Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kumru.
Ben Fırat.
Bu YouTube'daki ilk videomuz. Sizin sayenizde buralara geldik. İlk heyecanımız. Lütfen video kalitesi hakkında
Yok, hayır. Arkadaşlar bu videomuz biraz amatörce olabilir çünkü edit ve montaj için ekipmanlarımız yok. O yüzden kusurumuzu affedin. Şimdi gelelim tanışma faslına.
tanışma faslına.
Nasıl tanıştığımızı merak eden arkadaşlar vardı. Bu videoyu daha çok onlar için çektik. Arkadaşlar şöyle ki ben Beşiktaş'ta 2014 senesinden beri çalışıyordum. Hala şu ana kadar. Kumru işte benim çalıştığım dükkanın karşısına geldi. 2016 yılının Temmuz ayı gibiydi, Kumru geldi. Tabii ben onu gördüm. Hatırlıyor musun o günü?
<laughs>
Ben Kumru'yu gördüm. Ben normalde öyle utangaç bir tip falan değilim ben. Hani her türlü şey yaparım da Kumru'yu görünce böyle bir durdum. Çünkü Kumru'nun teyzesi de benim çok yakın arkadaşımdı. Öyle şey yaptım işte, Kumru'yu görünce biraz ağırdan aldım kendimi. Hani ben bu kızla konuşurum dedim. 2 ay falan böyle bekledim. 2 ay sonra tam açılacağım. Baktım Kumru yok. Teyzesine gittim, dedim ki Kumru nerede? O dedi memlekete gitti. Nasıl memlekete gitti? Bunun memleketi neresi? Şanlıurfa'ymış. Neyse biz Kumru gitti dedik.
Kaçırdım dedin değil mi?
Gel zaman git zaman 2017 yılında Kumru tekrar geldi.
Temmuz ayında yine geldim.
Evet, ben Kumru'yu tekrar gördüm. Ama bu sefer ben ağır oldum. Ben gitmedim. Hani yine gidecek nasıl olsa burada kalmayacak falan diye. Tabii bu şöyle oldu. Teyzesine de ben sezdirmiştim hani hislerimi, duygularımı. Teyzesi de bir şekilde annesine söylemiş işte Fırat diye biri var burada işte çok efendi falan. Beni tanıdığı kadarıyla anlatmış tabii. Öyle bir şey. <laughs> Neyse Kumru evet geldi. İşte teyzesi o zaman Temmuz ayının 13-14'üydü. Bana şey dedi. Dedi ki biz dedi sinemaya gideceğiz Fırat dedi. Şu Biletix'ten falan dedi bize dedi sinema bileti keser misin? Tamam dedim. Kulak ardı yaptım, unuttum. Çünkü çok yoğundum ve bir sürü hani sosyal aktivitelerim vardı. Bir sürü arkadaş ortamım vardı. Unuttum ben bilet kesmeyi. Aynen o günün akşamına WhatsApp'ıma hiç tanımadığım bir numaradan mesaj geldi. Selam, ne oldu biletler? Ben de gördüm. Profil fotoğrafına baktım, Kumru. Cevap vermedim. Ağırdan aldım kendimi. Görüldü attım. Hatırlıyor musun? Bir saat sonra yazdım.
Yazdı.
<laughs> Ne yazdım?
Ne yazdın? <laughs>
Bir saat sonra yazdım. Evet dedim, biletleri alacağım. İşte o gece öyle bir bilet alacağım almayacağım muhabbeti oldu.
Öyle tanıştık işte.
Yani biz sinema biletiyle tanıştık.
Adın ne? Kaç yaşındasın? Nerelisin? Kaç kardeşsiniz? Ailen burada mı yaşıyor falan filan. O gece de ben bir tane film izliyordum. Kaplumbağalar da Uçar diye.
Evet.
Çok duygusal bir filmdi. Ben yani her duygusal filmde ben ağlarım. <laughs> O yapıda bir insanım. Tutamıyorum kendimi o konuda.
Neyse yine ağlıyorum, izliyorum o filmi, ağlıyorum. Bir yandan Fırat yazıyor işte, şu an ne yapıyorsun falan filan diye. Film izliyorum dedim. Bir fotoğraf at dedi, gönderdim. Salya sümük <laughs> ağlamışım. Çocuğa ilk gönderdiğim fotoğraf bu oldu.
Evet, ağlarken fotoğraf attı. Tabi aslanlar ne yapar? Ceylanları en böyle savunmasız anında yakalar.
Aynen.
<laughs> Ben de öyle yaptım. Keza öyle oldu. İşte ertesi günü işte geldik tabii yine karşı karşıya dükkanlar falan. Utanarak bakıyoruz ediyoruz falan. Ben Kumru'ya dedim ki akşam bir şeyler içelim mi dedim. Bir yerlere kafeye falan gidelim. Bu Urfalı ya. Yok olmaz dedi. Nasıl olmaz <laughs> dedim.
<laughs> Yalan söyleme.
Ha, yalan söylemiyorum, öyleydi.
Yalan söylüyorsun.
Dur ama sonradan ben ikna ettim seni. Yok olmaz falan dedi. Tabii öyle böyle ben ikna ettim bunu. İşte sahile indik. Orada seyyar çay ocakları var. Zabıta gelince hepsi toplayıp kaçıyor ya o çay ocakları. Orada bir çay içtik. Sonra Boğaz vardı. Ben normalde böyle fotoğraf çektirmeyi falan seven bir tip değilim. Hani Kadıköy Boğa'ya giderler ya, Boğa'da fotoğraf çekerler. İşte Boğaz'ın yanında Boğaz manzaralı fotoğraf.
Görmemişler gibi.
Ben öyle değilim. Kumru dedi ki şurada bir fotoğraf çekelim mi? Ben de kırmadım, tamam dedim. Tabii selfie yapmaya çalışıyoruz. Bütün köprüyü alamıyoruz. Oradan bir çift vardı. Ben utanmıyorum dediğim gibi. Hemen yapıştım çat, telefonumu uzattım. Dedim fotoğrafımızı çeker misiniz? Ama dedim karşılığında ben de sizin fotoğrafınızı çekeceğim. İşte o çift fotoğrafımızı çekti. Sonra onu böyle Instagram'a attım. Yürüdük geldik buralara kadar. Ertesi günü oldu. Kumru dedi ki ailen nerede dedi falan. Bayağı hızlı gelişti bizim olay. Sonra biz bununla konuşmaya başlayınca tabii ona göre sevgililik oluyor ama bana göre değil. Çünkü ben sevgili olmayı falan bilmiyorum.
Halen laylalım bakıyordu tabii o süreçte.
Evet, böyle lay lay lomdum. Sonra Kumru birden hadi deyince ne hadi dedim. Hadi dedi. Orada tak dedi kafam olan dedim evlilik mevlilik hiç düşünmüyordum. Sonra işte babama söyledim. Kumru'nun babası o ara vefat etti.
Evet.
Kumru'yu gönderdik, Urfa'ya geldi falan. Öyle bir buçuk yıl falan böyle flört gibi bir şey oldu. Tabii bana göre değildi. Sabah günaydın, akşam iyi akşamlar. Başka bir şey yok bende. Öyleydi. <laughs> Öyleydim ben. Ondan sonra işte buralara kadar geldik. Ama mutlu muysunuz derseniz evet. Çünkü arkadaşlar
Mutluyuz.
ikimiz de zorluk gördük. Çünkü ben İstanbul'a geldiğimde benim ailem de burada değildi. Kumru da geldiğinde ailesi burada değildi.
Teyzemlerle yaşıyordum o sırada ben. Öyle zaten bir 8-9 ay kadar teyzemlerle yaşadım. Onun sonrasında annemler geldi. Babam vefat ettikten sonra İstanbul'a yerleştik tamamen. Şu an İstanbul'da oturuyoruz.
Yani şu an pişman değilim. <laughs> Aklım hala yapamadıklarımdan. <laughs>
Bizim mevzu şöyle başladı arkadaşlar. Bir de biz ikimiz de çalışan bireyler olduğumuz için. Çünkü İstanbul gibi bir yerde gerçekten tek kişinin çalışıp bir eve bakması çok zor.
Zor.
Kumru'nun kendi mesleği var zaten. Güzellik uzmanı.
Aynen.
Ben de çalışıyorum işte.
Bu arada merak edenler için ben üniversite okumadım. Liseyi bitirdim, üniversite sınavına girdim ama kazanamadım. Kazanamayınca İstanbul'a geldim çalışmaya teyzemin yanına. Yani şu an üniversite okumadığım için pişman değilim. Gayet de çok güzel bir mesleğim var. Sağ olsun teyzemden Allah razı olsun böyle bir imkan sundu. Bu konuda çok teşekkür ederim ayrıca.
Reklam yapma.
<laughs> Ne alaka ya?
Ben de üniversite okumadım. Ben de üniversite okumadım. Bu arada Şanlıurfalı ve Mardinliyiz.
Evet.
Ben de üniversite okumadım. Lakin okusaydım daha farklı olabilir miydi? Hayır, olamazdı. Daha kötü olurdu. Öyle. Evet, alışkanlık oldu. Bir de biz dediğim gibi çalışan bireyler olduğumuz için, ne bir saniye lafımı kesme. Biz arkadaşlar böyle hani herkes her gün böyle tencere tava yemek yapar ya, biz öyle yapamıyoruz. Çünkü biz sabah 9'da çıkıyoruz, akşam 9'da eve geliyoruz.
Yapamıyoruz.
Biz ne ara sıcak yemek yapacağız ki? Bir tek salı günleri bizim ortak noktamız, yani bugünler izinli oluyoruz.
İzinli oluyoruz.
Bir gün salı günüydü. Kumru'yla yine izinliyiz. Tabii ben o gün sabahtan uyanmışım. Böyle ellerimi ovuşturuyorum, bugün güzel yemek var falan diye. Kumru bir parka hava alalım, yürüyüş yapalım dedi. Gittik. Yürüyüşten geldik. Ben oturuyorum böyle. Aynen burada televizyon izliyorum. Kumru şey yaptı. Hadi yemek yap dedim. Tamam, ben de yemeği hani şöyle bir yemek yap demek benim adetim değildir. Çünkü önüme ne gelirse yerim ama salı günü izinliyiz diye ben güzel bir yemek bekliyorum. Neyse, uzanıyorum böyle, dalmışım o ara uykuya. Yemeği hazırlamış falan, sofrayı yere sermiş, biz yerde yemek yiyoruz. Fırat dedi uyan dedi. Gözümü açtım, baktım makarna. Makarnayı görünce şöyle şarteller oynadı. Lan bu ne dedim. Bizim makarna mevzumuz da öyle başladı. Yani biz salı günü izinliyken çok güzel yemek yemek varken yine çok şükür biz makarnayı her türlü yiyoruz zaten.
Yiyoruz, evet.
Makarna ne dedim. Orada bir böyle şartellerim attı, bir video çektim, attım. Kumru makarnacı oldu.
Yani o ilk makarna videosundaki konuşmalar, şeyler hiçbir şekilde hani kurgu değildi. İlk videomuz kurgu değildi.
Evet. Ondan sonra
İlk videomuz <laughs> gerçekti. Sonrası biraz kurgu oldu tabii.
bu arada cidden makarnalı video çekmek zormuş arkadaşlar. Yani her gün makarna yapıyoruz. Biz normalde şöyle söyleyeyim. <laughs> Akşam geç eve geldiğimizde peynir yumurta da yeriz, doyarız.
Aynen. Kahvaltılık yani.
Ama sürekli makarna yapmak da, o makarna bitiyor belli bir süre sonra. Bize makarnacı değiliz yani.
Buradan makarnacılar.
Yemekçi makarnacıyız ama öbür makarnacı değiliz.
Var mı katmak istediğin bir şey?
Yapmak istediğim bir şey şu an yok.
Bak çok soruyorlar.
Bizim hakkımızda merak ettiğiniz bir şey olursa bizi takip edip yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir de şu yorum ve beğeni çok önemliymiş YouTube'da. Lütfen bize bir beğeni ve bir yorum atarak destek olun. Çünkü bu platformda yürürsek
Evet. Sizleri unutmayacağız.
ne unutması?
<laughs> İleride sizi de görürüz.
<laughs> Hayır öyle değil. Arkadaşlar bu platformda gerçekten yürürsek daha kaliteli ekipmanlar alıp daha güzel videolar çekebiliriz. Şu an bu videoyu da iPhone 5'ten çekiyoruz.
<laughs>
Selam olsun iPhone 5'e. Kamera, bilgisayar ve ekipmanımız yok. Montajsız düz bir şekilde bu videoyu atacağız sizlere.
Atacağız. Ne tutarsa.
Sizleri seviyoruz. İyi günler.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz.